Herkese merhabalar. Bugün sizlere Megane dört ve Talisman bir altı D C I dizel araçlara uyumlu mazot filtresi, yağ filtresi, hava filtresi ve karbonlu polen filtresinden oluşan periyodik filtre bakım setini tanıtacağım.
Megane dört ve Talisman bir altı D C I dizel araçlarda paket içeriği bu şekilde. Yağ filtresi, karbonlu polen filtresi, mazot filtresi ve hava filtresi. Yağ filtresiyle başlayalım. Burada O-ring bir contası var. Kağıt bir filtre. Renault'a üretim yapan firma Sogefi Group, dünyanın en büyük filtre üreticilerinden biri. Ürünün orijinalliğini yine bu ışığı tutarak yine nokta beliriyor burada. Burada yine nokta iğne vuruşlu seri numarası. Buradaki kesikli çizginin altında bir seri numarası daha var. Bütün orijinal Renault ürünlerinde olduğu gibi. Mazot filtresi.
Sahte ürünlere karşı bu tarz bilgilendirme videolarımızın devam edebilmesi için lütfen kanalımıza abone olun. Kanalımıza abone olarak sadece ürünler hakkında bilgilenmiş olmuyorsunuz. Aynı zamanda renault toptancısı nokta com sitemizden yapacağınız ilk alışverişinizde yüzde üç indirim hakkına sahip oluyorsunuz. Şimdi videomuza kaldığımız yerden devam edebiliriz.
Bu şekilde. Renault'a üretim yapan firma yine Sogefi firması. Mazot filtresinin güncel Renault referans numarası on altı elli beş yedi yüz on altı on sekiz R. Polen filtresi yine karbonlu. Karbonlu filtrelerin özellikleri koku yapmaz, anti alerjiktir ve mikrop öldürücü özelliği var. Renault'a üretim yapan firma şu an güncelde Valeo firması. Polen filtresinin şu anki güncel referans numarası da yirmi yedi yirmi yedi yedi yüz kırk sekiz on iki R. Hava filtresi Renault'a şu an üretim yapan firma Man Filtre. Güncel referans numarası on altı elli dört altı yüz seksen iki doksan altı R. bir altı dizellerin hava filtreleri de bir beş dizeller gibi yine süngerli oluyor. bir iki ve bir üç T C E'lerde süngersiz oluyor.
Hava filtresinin poşetinin etiketini incelediğimizde yine noktalar beliriyor. Orijinalliğini yine nokta iğne vuruşlu seri numarasıyla ve aynı zamanda şuradaki kesikli etiketini kesikli olan kısmının altında bir seri numarası daha var. Hatta şöyle göstereyim. Bakın bu şekilde. Sahtelerde daha henüz bunları yapmadılar. Eğer aldığınız filtre bakım paketindeki ürünler bu şekilde değilse kesinlikle sahtedir.